Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef 2025 Türkiye'de bu akşam haftanın ödül oyunu oynanacak. Kazanacak olan yarışmacı 100.000 TL'lik para çekinin sahibi olacaktır. Bu videoda kimin kazanacağını sizlerle paylaşmaya geldim. Destek için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. MasterChef'te öncelikle dün akşam önceden de söylediğimiz gibi hafta mavi takımın üstünlüğüyle yani 2-0'lık bir skorla bitti ve dün bizim tahmin ettiğimiz gibi kazanan kırmızı takım oldu. Aday olan yarışmacılara geldiğimizde ise Çağlar ve Hakan haftanın yeni eleme adayları oldular. Elenecek olan yarışmacıyı ilerleyen saatlerde kanaldan paylaşacağız. Takipte kalmayı unutmayın. Emeğimizin karşılığında kanala abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. MasterChef'in bu akşamında ise yarışmacılar 100.000 TL'lik ödülü kazanmak için tavuk döner yapacaklar. Çoğu yarışmacının tavuk dönerde bayağı iddialı olduğunu görüyoruz. Ve ben çoğu tabağında güzel çıkacağını düşünüyorum. Özellikle erkeklerden bu oyunu alma ihtimallerinin yüksek olacak olan bazı isimler olduğunu düşünüyorum. Birazcık karışık <laughs> söyledim fakat bence bir erkek yarışmacının bu akşam kazanma ihtimali çok yüksek ve bence erkeklerden biri kazanacaktır. Erkeklerden benim aklımda 3 aslında 4 yarışmacı var. Bu isimler zaten ilk kaşığı alan ve bence bu nevi oyunlarda bayağı başarılı olan Sezer olabilir. Her ne kadar açık konuşmam gerekirse kazanmasını istemesem de Sezer bu akşam için iddialı isimlerden bir tanesi. Diğer taraftan Furkan, Muratcan ve Hakan'ın bu oyunda iddialı olabileceğini düşünüyorum. Ve kadınlara geldiğimizde ise yorumlarda bazıları hepsinin içli köfteye, bütün yemekleri yani içli köfteye çevirdiğini falan söylemişti. Fakat Gizem'in de fragmanda güzel bir döner yaptığını görüyoruz ve fragman onu gösteriyor. Fakat dediğim gibi söylediğim 4 erkek yarışmacıdan biri kazanacak. Bu dörtlüden de bence Furkan ve Sezer daha favori gibi gözüküyor ve bu ikiliden biri alacaktır. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda kendi fikir ve tahminlerinizi yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. İyi günler.